Emeklilikte kademe bekleyen değerli dostlar, Ankara'dan merhabalar. Çok sayıda kademe bekleyen değerli dostumuz İsa Hocam kademe çıkmayacak, emeklilikte adaletle ilgili bir düzenleme olmayacak diye inanılmaz bir karamsarlık içerisinde, inanılmaz bir ümitsizlik içerisinde, hal böyleyken net konuşmaya devam edeceğiz değerli dostlar. Emeklilikte kademe çıkıp çıkmayacağını nasıl size anlatacağım? Biliyorsunuz İsa Karakaş hocanız herkesten farklı olarak otuz beş yılı aşkın üniversite yüksek lisans doktora özel öğrenciliği dahil hep sosyal güvenlikle ilgili. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, S S K Sosyal Güvenlik Kurumu Müfettiş Yardımcılığından Müfettiş, Baş Müfettiş, Teftiş Kurulu Başkan Yardımcılığı ve bu komisyonlarda bizzat çalışmış bir baş uzman olarak fikirlerimi daha önceden sizlere söyledim. Ve bunu söylerken de özellikle de benim en büyük endişem sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği ve sosyal güvenlik sistemine yeniden güvenin tesisi açısından ve diğer gerekçelerle emeklilikte kademenin çıkması gerektiğini çok uzun bir şekilde yapmış olduğumuz canlı yayınlarda ve buradan sizlere zaten izah etmiştim. Bunları tek tek tekrarlamayacağım. Değerli dostlar, emeklilikte kademe eninde sonunda mutlaka çıkacak. Ve bununla ilgili ben bir tarih verdim. Konuşurken boş konuşmaz İsa Karakaş. Çünkü Türkiye'de sosyal güvenlik reformunun içerisinde bulunmuş ve sosyal güvenlik reformunun ilk kitabını yazan İsa Karakaş'tır. Sosyal güvenlik reformu bağlamında ilk emeklilik kitabını yazan, emeklilik davalarını yazan, yine genel sağlık sigortası dahil birçok ilke imza atmış bir baş uzman olarak konuşuyorum değerli dostlar. Emeklilikte kademe neden çıkacak? Ya birincisi inanılmaz bir adaletsizlik var. Emsali yok. Tekrar tekrar bunu konuşmanın bir anlamı yok. Türkiye'deki seçimlerin nasıl olduğunu da biliyorsunuz ve dolayısıyla burada matematik hesabı devreye giriyor seçimlerde. E Y T meselesini hiç kimse kalem oynatmaz iken İsa Karakaş gazete yazılarında ve, ve birçok sosyal platformda, birçok ortamda E Y T'leri destekledik ve çıkacağını söyledik. Ve yine o zaman inanılmaz bir karamsarlık vardı. Çünkü devletin en yetkilisi seçim kaybedilse bile E Y T'nin çıkmayacağı altı çok kalın çizgilerle çizilmişti. Böyle bir karamsarlık var.
Türkiye Gazetesi'ndeki bizim üst manşetten yazımız halen duruyor. Bulabilirsiniz. Ee, internette dolaşıyor. E Y T'nin çıkacağını, E Y T yasası çıkmadan yıllar öncesinde kimin tarafından çözüleceğini biz zaten söylemiştik. Ve o müjdeyi biz E Y T'li dostlarla paylaşmıştık. Yine emeklilikte kademe düzenlemesini de o müjdeyi İsa Karakaş olarak ben size Ankara'dan bildireceğim. Bütün beklentim ne zaman? Normal süreç devam ederse inşallah olağanüstü bir durum görmez ülkemiz. İstikrarlı bir şekilde böyle devam eder. iki bin yirmi yedi yılında seçim olduğu zaman şu anda kademe ile ilgili en ufak bir sinyal vermeyen hükümetin de gündeme geleceğini bekliyorum değerli dostlar. Emeklilikte kademe zaten dillere pelesenk olmuş ve aynen E Y T'deki senaryo sanki gerçekleşiyor gibi şu anda bütün siyasi partilerin, derneklerin, vatandaşın dilinde emeklilikte kademe var. Bunu birçok örnekle size izah ettim. Çünkü ertesi gün uyanıyorsun, kadınlar için tam bin sekiz yüz gün prim artıyor. Bağkurlu kadınlar, memur kadınlar için. Ve yine yaş birdenbire olağanüstü bir şekilde artıyor. Ve bu güvensizlik duygusu gerçekten herkesi rahatsız eden bir durum. Ve bununla ilgili e, düzenlemenin son derece kolay olacağını söyleyebilirim. Çünkü E Y T'den son derece farklı emeklilikte kademe. E Y T meselesinde E Y T yasası çıkar çıkmaz Mart ayında olağanüstü bir hücum oldu. S G K sistemine yüklenildi ve sadece o yıl içerisinde iki milyona yakın kişi emekli oldu. Ama emeklilikte kademede böyle bir durum yok. Emeklilikte kademede talepler emeklilik silsilesi arasında adaletli bir düzenleme yapılması ve emeklilikte kademe düzenlemesi geldiği zaman Eylül doksan dokuzda sigorta başlangıcı olan kademe bekleyenle Nisan iki bin sekizde girişi olan kademe bekleyen aynı şartları zaten talep etmiyor ki ve edemez zaten. Ettiği zaman ben bile kabul etmem, ben niye kabul edeceğim? Çünkü adaletli olması lazım.
Ve burada sadece kademelendirme durumu olacak sigortalı girişine göre. Ez cümle E Y T'de olduğu gibi bir yığılma, bir emeklilik zaten söz konusu değil. Dolayısıyla hükümetin bunu çıkarması E Y T'ye göre son derece kolay olacağı aşikar değerli dostlar. Seçim süreci geldiği zaman iki bin yirmi yedi yılını ben işaretledi, e, işaret etmiştim değerli dostlar. Emeklilikte kademe bekleyen sayısı E Y T'li kadar olmasa bile epey bir kademe bekleyen var. Sayı beş milyonu aşmıyor, onu söyleyelim. beş milyonun altında olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. dört milyonun altında da değil. Dolayısıyla dört milyon üç yüz bin, dört yüz, dört milyon dört yüz bin civarında emeklilikte kademe bekleyen var. dokuz Eylül doksan dokuz, otuz Nisan iki bin sekiz tarihleri arasında sigortalı girişi olanlar. Bunlara ilaveten E Y T'de olduğu gibi otuz Nisan iki bin sekizden sonra girenlerle ilgili ayrıntıyı bir sonraki videoda izah edeceğim. Dolayısıyla benim hesabıma göre dört milyon üç yüz bin ile dört milyon dört yüz bin civarında kademe bekleyen söz konusu ve bu kademe bekleyenlerin eşlerini düşündüğünüz zaman, ailesini düşündüğünüz zaman neredeyse her ilde, her ilçede kademe bekleyen var ve seçim sonuçlarını etkileyecek kadar büyük bir kitle, hareketli kitle, sosyal medyayı, dijital medyayı inanılmaz bir şekilde kullanan bir kitle. Dolayısıyla seçim zamanı geldiği zaman, iki bin yirmi yedi yılı geldiği zaman kademenin mutlaka çıkması gerektiğini bekliyorum. Benim bütün görüşlerim bu yönde, daha önceden de izah ettim. Dolayısıyla asla karamsarlığa mahal yok değerli arkadaşlar. Çünkü burada bir adaletsizlik var ve bu adaletsizliğin giderilmesi elzem. Değerli dostlar, kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Şimdilik hoşça kalın.